Dostlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Altın koridoru kaldı. Granger aldım. Rakibe gidebileceğini düşündüm. <clears throat> Ani skill shot, ani hasar rasyona ihtiyacım ol- olacaktı. Clint çok yavaş kalırdı. Çünkü Angela falan var. Daha böyle seri uzaktan vuruşlar atabilen. Ayrıca canım da Granger çekiyordu. Tüm bunların yanında. Aldık. Oynayacağız. Eğer redden başlarsam ama başlamıyor.
Shall we begin their final requiem?
Maviye gidiyor ormancı. Okey. Hmm. Bot başlamış Lesley. Herhalde bekleme süresine gidecek. Sürekli lane'de dürtme üzerine oynayacak. Önden farmı alıp çıkacağız arkadaşlar. Hmm. Bunda böyle takasa girmemem lazım.
I never miss.
Böyle dürter beni. Tamam. Şurada büyük ihtimal. Bunu benden alamazsın.
Wanna take a look inside my case?
<clears throat> Zor yani. Alfa'nın geldiğini görüyorum. Tiggy bana görüş veriyor. Şuradan. Şu minyonu alıp çıkalım.
Your death is music to my ears.
Eğer oynarlarsa. Ben niye iki seviye kaldım peki? Herkes üç dört olmuş. Şöyle de olsak bir tane daha. Tamam. Hemen bir Gökkıran'a gidelim. Kile ihtiyacımız var. Kendi gülleyi tamamladık. Erken oyun hasarımızı arttırdık. Bir nebze de olsun. Bir tane de asistimiz varmış. Lesley düştü. Çok güzel. Altın olarak da ondan öndeyim.
Don't you dare touch my violin case. Doom. Doom.
Yenilenmesini aldım. Varsa bize sıkıntı yaratabilir yalnız.
Let's make this quick. I hate lengthy pieces.
Ultim olsaydı eğer ona oynardım ama fiske atmak istemedim ölürüm diye. Hiç zorlamaya gerek yok.
Let bullets fly.
Ve can basıyor Angela.
O beni kesti, ben de onu. <laughs> Ha, ya, yani Tigreal'den hamle bekledim ama yapmadı.
Wait for the encore.
İlginç bir şekilde yapmadı. Sadece W attı oraya. İtme orayı. İtme. Altında öndeyiz. Turtle'ı da aldık.
I only fight for myself. No one else. The of doom.
Tamam. Yenilenmesini aldım.
No one can escape my sight.
Birazcık dövdüm. Şu yengeci istiyorum şu an için. Veya rakibi buraya beklemek istiyorum.
Tune to perfection.
Güzel, bunu da aldım.
Doom. The curtain falls.
Tamamdır. Çok iyi. Çok iyi. Teşekkürler Tigreal. Lane'i bana kazandırdı arkadaş.
I never miss.
Şimdi burayı açarsak çok yararlı olur bizim için.
Not at that tone.
Hemen yürü hocam. Şurada kenardan kenardan. Kenardan kenardan.
Your death is music.
Ah be. O canlandır gerçekten korudu mu seni orada? Hasar yetmedi. Maalesef. Ve şimdi oraya alfa geliyor olabilir. Şurada. Evet. Yukarıdan dolaşmış.
Doom.
Çok güzel.
Let bullets fly.
Çok güzel destekliyor bizi Tigreal. Şuraya bir kalp, kalp atalım arkadaşlar. Teşekkür ederim dostum. Biz seninle bu maçı taşırız ya. Biraz sadece. Sen bana yetişemezsin.
I discipline cord.
Yalnız burası los. Biraz sanki. Bizim takım da o arada bir şeyler yapar herhalde diye düşünüyorum.
Let bullets fly.
Şurada bir nanacık var. Evet, burayı zorlayacaklar.
Your death is music. Doom.
Hadi abi, çok güzel, çok güzel. Bir Q gelirse iki, üç, hadi dört, beş, manyak. <laughs> Güzel. Tigreal gerçekten bizi gör-, çok iyi gördü arkadaşlar. <clears throat> Yani birkaç oyundur video çekmeye çalışıyorum bu arada ama yani taşınmıyorlar, taşınmıyor.
No one escape my sights.
Yine başladık M V P loss almaya. Dedim bari Clint çekmeyeyim bu maça. <laughs> Çünkü M M R düşsün istemiyorum yok yere. Zaten günde hani birkaç oyun atıyorum. Onda da kaybetmek istemiyorsunuz doğal haliyle. Şimdi bakın ne kadar hani öne geçtiğim maçta ne kadar rahat darlayabiliyorum.
The curtain.
Gördünüz değil mi? A D C'nin önemi. Granger'ın burst hasarının gücü. Erken ve orta oyundaki yüksek hasar.
I never miss.
Onu da keserim ama arkadan biri gelir kesin. Düşürür beni. Haritada hiç görüşüm yok. Çıkalım arkadaşlar.
Tuned to perfection.
Çim ormanında bir lüzum yok. Şimdi bize bir Midas iş yapar mı?
Your death is your doom.
Burayı yıkacaklar. Yıksınlar. Benim işime gelir bu arada. Şöyle şunu döveceğim. Bunu ben alayım ama.
Let's make this quick.
Şurada.
I hate lengthy pieces.
Yok. Evet. Görüş vermiyorlar. Çık-, çıktılar haritadan. Şurada. Evet.
I never.
Bodoslama girseydim oraya. Hadi bir tane ulti gelir mi? Yok. <clears throat> Bizim bu arada kesinlikle Midas'a ihtiyacımız var. Bizi parçalar bu. Yani ani büyü hasarına falan yatarız. Hiç riske atmayalım. Önde olduğumuz yetmiş stack'imizin olan. Evet, dakika sekiz, yetmiş stack'im var. Neredeyse gök kıranı fullledik.
Doom. A dissonant chord.
Hmm.
I never miss.
Şuraya itmem lazım.
Doom.
Buraya itmem lazım. Bir saniye ama kapı çalıyor. Evet, durağan geçiyor şu an maç.
Don't you dare touch my violin case.
Herhangi bir hareketlilik yok. Sağdan soldan geldim ona. Geldim geldim. Ölmezsen, birazcık daha dayanırsan.
Çok güzel. seksen stack olduk. Şöyle bir tane daha vursam.
Not back home.
Bu da güzel. Lord alalım. Hadi. Hadi Lord alalım dostlar. Çabuk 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 çabuk. Abi umutsuzluk ver. Hasarımız uçsun, tavan yapsın. Rakipte tank yok çünkü. Çaldırma bunu. Güzel.
I shall give the enemy
Bak şeyde kaldı ya.
noises.
Çok güzelsin be Tigreal. Bravo. Ona da, ona da. Çok güçlüyüm şu an. Parçalarım yani. Smite attı ama. Aşağıdan Gatot geliyor. Hemen şu kuleyi isteyelim. Şuradan büyük minyonu tutacağım. Sen de orayı. Vur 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 vur. Güzel. Şurada mısın? Yok.
Locked and loaded.
Neyse. Devamına gerek yok. Patlamayı alalım buranın. Yeterli. Ulti atmış Angela. Fight yok. Ulti atmış. Az önceki maçta bana gelen şebeklerden. Bir tanesi daha.
Let bullets fly.
Hmm.
Symphony of Doom.
Bayağı da vurdu ha. Oy. Yalnız. Ah be dostum. Ah be dostum. Sana desteğe gelmek isterdim ama maalesef üzgünüm.
Locked and loaded.
İnan ultim yoktu ya. <clears throat> Şurayı al- alabilir miyim? Kaçtım, tamam. Evet, ormanlarına zarar vereceğiz. Şu saatten sonra Lord'a kaldı oyun. Boş boşuna burada dilenmenin bir manası yok. Hatta şunu bırakalım. Mavisi daha geç çıksın. Verebildiğimiz kadar zarar vermemiz lazım rakip takıma. Maddi manevi her anlamda. Hiçbir farm alanı bırakmamamız gerekiyor.
Your death is music to my ears.
Şurada mısın? Evet. Adank.
Symphony of Doom.
Granger'ın öne geçtiğiniz maçta görüş almanız da gerçekten çok kolaylaşıyor arkadaşlar.
Doom.
Hani rahat görüş alabildiğiniz için ee, ultiniz sayesinde
I only fight for myself.
Kolay yakalanmıyorsunuz. Çok çabuk te- tepkiler veriyorsunuz. Full hasar atıyorsunuz. Oyun taşıyor yani. <clears throat> Güya nerflediler çarı. Gelen nerf de hasarını arttırıp yalnızca işte ultinin gösterme ee, özelliğini aldılar. Hiçbir şey yok ki.
Your death is music to my ears.
Hasarı arttı. Burst hasarı, ani hasarı arttı karakterin. Güya nerf dengeleme yani. Şu an çok basit bir oyun geçiriyorum bu arada benim açımdan. Yani hiçbir şekilde zorlanmıyorum. Tamamen Q'ya basıyorum yani <laughs> dümdüz. Zaten beş yüz elli sekizde stack olmuş.
I bear little for your wails of despair.
Oyun sonuna doğru sürekli olarak Q spamlıyorsunuz. Buradan çıkmamız lazım. Q, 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 Q. Şunları alalım. Full build'im.
I shall give the enemy their eternal.
Ee, Midas'ım patlarsa Midas'ı satıp şey alabilirim. Ölümsüzlük alabilirim. Biraz daha kayat, e, hayatta kalmak adına. Build'i onun dışında böyle bu şekilde bırakacağım.
Let's make this quick. Lengthy pieces.
Daha başka bir şey yapmayı düşünmüyorum. T'den oyun hamle bekliyorum. <clears throat> Şurada mısın?
Doom.
Hayır. Badang gitsin oradan, önemli değil. A D Badang yapıyor yalnız. Tamam. Öldü o. Yaşamazlar. Vur kuleye bitsin. Kuleye bitsin. Bu kadar. Hemen hasarımıza bakalım. M V P bize gelmiş. Tigreal'in ellerine kollarına sağlık bu arada. Çok güzel oynadı. Evet. yüzde kırk iki arkadaşlar. seksen dokuz K. yüzde elli ikide e, kule hasarım var. Gayet güzel bir maç. Evet. Bugünlük böyle olsun. Kısa bir video atacağım. Önümüzdeki günlerde daha ee, ayrıntılı çift video olur. Ne bileyim. Zaten bir yandan Clint'e kasmaya devam ediyoruz. Farklı videolar, farklı hero'lar oynamaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Öpüldünüz.